Ne yapıyorsun?
O kadar çok anı var ki.
Bu ne demek?
Bunu çektirdiğimiz günü hatırlıyor musun? Bazı şeyler ne yapsak da istediğimiz gibi olmuyor değil mi?
Niye ayrılmak istediğini söylemedin?
Beni ikna etmenden korktum.
Edeceğim zaten.
Hayır. Kimsenin beni vazgeçirmesini istemiyorum.
İkimiz de hatalar yaptık. Ama çözüm bu değil.
Ne peki? Sence çözüm ne?
Bu kadar kolay vazgeçmemeliyiz.
Yapma. Deniz bitti artık. Gidecek yerimiz kalmadı. Seni o kadar çok seviyorum ki daha fazla zarar vermek istemiyorum.
Bennu.
Birbirimizi daha fazla incitmeyelim ne olur. Aklımızda hep o fotoğraflardaki gibi mutlu günler kalsın.
Bennu.
Bitti.